Beni doldurmakla pişman ettiler. Yolum düşer meyhaneler üstüne, İçtikçe aklıma sevgilim gelir. Silsem gözyaşımı kurusun diye, bahar seli gibi boşalır gelir. Silsem gözyaşımı kurusun diye, bahar seli gibi boşalır gelir. Nerede sevdiklerim, hani sevenler, ağlatıyor beni acı gerçekler. Bitmiyor isyanlar, bitmiyor sızılar, inliyor başucumda vurgun taşlar. İhtiyar orada ağladı taşlar. Kar beyaz saçım, yolasım gelir, ah yolasım gelir.
Eyvallah. Bir alkış daha alalım. Eyvallah, çok teşekkürler. Efendim, sevgili dostlar, sevgili misafirler.
Başta protokol ve hanımefendiler, sevgili kardeşlerim olmak üzere hepinize hoş geldinizler. Eskide biz ya düğün ya böyle alışmışım ya gazino giderken afiyet olsun diyorum ama bugün tabii ki müzik dinlemeye gelmiş sevgili dostlarımız. Herkese hürmet ediyorum, saygılar. Az uzun havalı, bol alkışlı, bol eğlenceli güzel bir gece olur inşallah. Şöyle alkışımı baştan alayım. Şimdi normalde tabii geçen sene bu festival biliyorsunuz, Esenyurt bu Anadolu Festivali açık havada olacaktı. Sevgili Şerefettin Başkanım biliyorsun. Kömür Hoca'yı Allah ölenlere rahmet eylesin. Tabii ki olay oldu, ertelendi. Bu sene yine açık havada olacaktı. Biliyorsunuz İsrail'de bu hastane vuruldu. Bu akşam da abi, dün akşam, dün mesela hava güzeldi. Yarın da hava güneşli. Bugün böyle fırtına oldu. Bende bir şey var, kesin bir şey var bende o yüzden. Böyle ertelendi. İnşallah seneye böyle kazasız belasız geçiririz tabii ki. Sevgili şefim, orkestramız başta olmak üzere. Bir alkış da onlara gelsin. Özellikle ben tabii ki bir Vanlı olarak sonra 40 yılımı vermiş, 22 albüm yapmış bir kardeşiniz ve bütün ülkemizin her tarafını çok seven bir kardeşiniz olarak buradayım. İkincisi, Sayın Belediye Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt olmak üzere bütün yönetimde emeği geçen, burada çalışan herkese de hürmet ediyorum. Alkışın bir güzeli de oraya gelsin tabii ki. Ama bir de emeği çok geçen, ben aslında çok konuşuyorum değil mi bugün? Şöyle bir de nasılsa herkes tanıdık, hiç yabancı yok. Sevgili Orhan Onur Başkanımız, ona da bir güzel bir alkış gelsin. Onun emeği çok fazladır gerçekten. Her yerinde bizi savunuyor. Çok değerli başkanlarımız var. Böyle ilerledikçe tabii ki isimlerini zikretmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Yusuf Tuncel benim abim burada, sevgili amcam daha doğrusu, hem de kirvem burada. Ona da bir alkış gelsin. Sırayla böyle yavaş yavaş bir türkü biraz. Son bir şey söyleyeyim. Ben yıllar önce Bahçesaray'a konsere gitmiştim. Valilik beni helikopterle götürdü. Bahçesaraylı var mı aramızda? Yok hiç kimse. Burhan Başkanım sen el kaldır hiç olmazsa. Ha evet, Bahçesaray'ın damadı buradaymış. Helikopterle beni götürdüler. Ben orada Kürtçe okudum abi, helikopter beni geri getirmedi. Vallahi ciddi diyorum. Ya bir neyse nasıl. <laughs> Şimdi ben dedim en çok Türkiye'de kardeşlikten bahseden, en çok Türkiye'de bu işi elin altına, hatta gövdesini koyan sanatçılardan biriyim. Olsun dedim, ben götürme, Allah rahmet eylesin Zeki Baytar vardı Bahçesaray'da biliyorsunuz. 20 tane arabayla beni getirdiler. Son bir şey daha söyleyeyim. Yüksekova Cilospor'un ben açılışına gittim abi, orada Kürtçe okudum. Yine beni getirmediler. Benim şanssızlığımdı tabii ki.
Orada da Allah rahmet eylesin sevgili gerçekten Gani Gani Savaş Buldan'a şöyle bir alkış gelsin. Beni 20 arabayla getirmişti. Şimdi içeride Rojine dedim ki ben burada Kürtçe okusam bu sefer ben şeye nasıl gideceğim eve? Ama Allah'ıma çok şükür artık her yere gidebilirim. Bir ses, bir daha alkış alalım, hadi bakalım. Oraya geleyim mi? Alkış yoksa bak. Nasıl geçiyoruz? Oynasana abi, beni aç biraz. Korkma. Mehmet Zeki Ediz, evet. Burada gözüm İlhan bir ayağa kalk. İlhan, İlhan. İlhan Metin. Yıllarca ben de Mahsun Kırmızıgül. Buraya bakın, buraya. Bu adamın otelinde kaldık. 4 sene bizde para almadı. Ona bir kocaman alkış gelsin İlhan Metin. Biraz tiz, biraz aç beni. Elleri görelim, eller sevgili Okan Çiftçi, sevgili Burhan Başkan, Federasyon Başkanımız ve Belediye Başkan Yardımcımız sevgili Orhan Yıldız, elleri görelim, eller, eller. Ah le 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 vaye, mahkumu le vaye, belagazu le vay le vay le vaye. Bakayım baba, şöyle bir elleri görelim. Ah, ah, Fevzi Dınak, şöyle bir elleri görelim. Eller, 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 eller. Ah, ah, Ah velil bu şekil teala tüşrini tırroni ya çevimini Kara Aslan şöyle elleri görelim, eller eller. Tırroni ya çevimini ay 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 ay. Gel Gazi abiye bir alkış gelsin. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Bak benim abim de Kıbrıs gazisidir ha. Ha, o yüzden. Hadi şöyle bir elleri görelim, eller. Ah, ve bele gaz, ay, ay, ay. Elleri görelim. Kim el çalmasa cep telefonu bozulsun inşallah. Hadi bakalım.